Herkese selam arkadaşlar. Bugün karda kalan tırı çektiğimiz yere doğru gidiyoruz. Orada birkaç palet malımız var. 5 palet mal indireceğiz. Oraya giderken anılarınızı yad edin diye <laughs> videoyu açtım. Şu an 1-2 dakika sonra falan oradayız. Ama şimdiden söyleyeyim, kar falan yok. Muhabbet var. Ondan sonra mal indirme bindirme işleri var. Bir günde rahat edelim arkadaş ya. Hep kar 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 kar. Gerçi o kadar kar yok. Yani bizim için tabii sıkıntı oluyor da. Buradan mı gireceğiz ya? Doğru mu? Yanlış mı? Yolu karıştırıyordum ha. He burası ya. Tamam. Geldiğim yeri karıştırdım. Olaya bakar mısın? Ama tabii tersten girdik. He. Tabii ben de diyorum ya burasından bu şekilde değildi ya. Tersten girmişiz. O zaman ne yapacağız? Şöyle biraz geniş alıp arkayı buraya verelim. Şimdi ışık da açık ya, o yüzden pek görüş mesafem sınırlı biraz. Evet, şimdi normale geldik. Bakın burası böyle. Şimdi daha net aslında görün diye bu videoyu burada başlatıyorum. Etrafı daha net görün diye. Bu rampalara nasıl girdiğimizi görün diye. Şimdi kapakları bir açalım. Burada hava bayağı soğuk ya. Ses olmasın da. Şimdi mekan burası. O gün burada bir kaya vardı. Gördüğünüz gibi ileride bir kaya var. Burada bir araba mı durmuştu, bir şey mi? Şurada yine bir kaya var. Ekmeklerimizi indirelim. 5 palet ekmek indireceğiz buraya. Ondan sonra içeride indirirken görüşürüz. Geniş alalım. Şu kayalık işi bozuyor. Şuradaki kayalık. Şöyle mecbur hani karı sıyırmak durumundayız ki rahat rahat girelim. Öyle bir şey ki çizgiyi de yamuk çekmişler yani. Tam nereye duracağını da belli değil. Şöyle bir bakalım, ben tam rampayı göremiyorum aynalardan ya. Tamam, doğru gidiyoruz. Rampa tam gözükmüyor. Şu an rampaya girdik. Şimdi yüklememizi yapalım, içeriye girelim. Şekili bu. Böyle rampaya yanaşmışız. Normalde bu çizgiler böyle olmuyor. Tam ortalatmışlar. Tam tırın girebileceği şeyde yani daraltmaları lazım. Tam ki insanlar rampaya girebilsin. Böyle çizgide nerede olduğunu göremiyorsun. Sensiz gecem gündüzüm yok, kalbim hüznüne artık tok. Şimdi burada şifre var. Şifreye giriyoruz. Ondan sonra açılıyor.
Start kilidimizi alalım. Kilidi yine buraya koyalım. Burayı yaktık. Rampamızı açalım. Burası ayrı bir iş. Bu iş ayrı bir iş. <laughs> Allah büyük. Ya şöyle bir şey var. Bu işi sevmek önemli ama bazen de işi sevmek değil de yaptığın iş ne olursa olsun onu sevmen önemli. O yüzden bir işi severek yapmak bu güzel bir şey. Ben çalışmayı sevdiğim için bu işi de severek yapıyorum. Bu işi de bize öyle abilerimiz, uzun yolda abilerimiz, işte bilmem ne böyle muavinlikmiş, bilmem abi ben nasıl tır şoförü olurum diyorlar da. Kimseye boyun eğmeyin arkadaşlar. Kimse yani herkes yapıyorsa siz de yapabilirsiniz. Bu hayatta kimseye eyvallahınız olmasın. Ben bazen bazı şeyleri böyle duymamazlıktan geliyorum. Çünkü motivemi kaybetmemek için. Ve hayatta da dışarıya çok böyle pozitif enerji yayan, yani kendimce pozitif enerji veren birisiyim. Şartlar ne kadar kötü olursa olsun. O yüzden bence iyi düşünün, iyi olsun. Yani bizim öyle abilerimiz bu uzun yolda birinin yanında böyle muavinlikmiş abilerimiz bize öğretecek şeylerimiz olmadı yani. Biz bu işi kendi başımıza öğrendik. Kimse bugün diyemez ben Yusuf'a şunu öğrettim, şöyle yaptım yani hani hatır sayılır böyle benim üzerimde emeği yoktur. Ben bu işi kendi başıma öğrendim. Kendim yapıyorum. Öyle takılıyoruz. Yani o yüzden şey yapmayın yani. Bu işi yapacak olan arkadaşlar her şeyin bir çaresi bulunur. Olur, yaparsınız yani. Yapılmayacak bir meslek değil. <laughs> O değil de benim işim bitti yani. Daha da mal yükleyecektim bir daha. Yüklemeye gerek yok. Evet, malı boşalttık, bu kadardı. Rampayı kapatıp devam edeceğiz. Evet, şimdi çıktık. Boşaltma işlemimiz bitti. Buradan yola çıkacağız. Yola çıkarken de yine böyle pov sürüşle devam edeceğiz. Ama devam etmeden önce bazı tabii kurallar var. Gördüğünüz gibi şu çamurluk bayağı yapışmış tekere. Neden? Çünkü ben arkayı havaya kaldırdım. Arkayı havaya kaldırınca ön taraf ne oldu? Buraya doğru basık oldu. Gördüğünüz gibi böyle tekerle çamurluk birbirine yapışmış. Bunu bazen unutuyoruz. İnsanlık hali. Bizler de unutuyoruz. Benim de çok unutmuşluğum var. Zaten yapa yapa ondan sonra unutmamaya başlıyorsunuz bir zaman sonra. Ya bir de şey ya, şimdi böyle geliyor ya yol. Hani böyle giderken şimdi ön taraf biraz daha böyle olacak. Şöyle olacak. Tam böyle orada kesişiyor. O yüzden çamurluğu kırar. Şurada yine dorsenin hava şeyinden buradan ayarlıyoruz. Malı emniyete aldık. Tekrar devam edeceğiz. Yola çıkacağız. Şimdi dorse optimum yüksekliğe geldikten sonra hareket edeceğiz. Aracı bir çalıştıralım. Havalarımız dolsun. Zaten arabada hava gösteriyor. O havadan ne olup ne biteceğini anlarsınız. Son yeri de indirelim. Ondan sonra güzel bir yemek yaparız tırda. Güzel böyle kamp gibi kurarız. Havalar normal. Ben biraz da yukarı kaldırayım. Garanti olsun. Orayı biraz kaldırayım ki çıkarken rahat rahat.
Şimdi tekrar optimuma getirsin diye bastım. Yüksekti. Çamurlukta bir sıkıntı yok. Hava güzel. Bak karlar hala burada ha. Ulan geçen hafta bana ne çektirdiniz ya. 3 kere kaydım. 3. Kara bak. Tekerleğe yapıştırdık. Malı böyle emniyete aldık. 4 ştange çaktım. Tamamdır. Şimdi yola çıkabiliriz. Tıra geçtik. Bir ellerimi sileyim ya da yıkayayım ya. Yıkasam daha iyi olur. Diyorlar ki ıslak mendili her türlü kullanıyorsun. Abi ne yapalım? Yani ıslak mendille kullanıyoruz ama şeyleri falan, o tavaları, tencereleri ondan sonra yıkatıyoruz da öyle pis kalmasın diye. Bu sefer çıkartması zor oluyor diye siliyorum. Şöyle bir ellerimizi yıkayalım. Araba ne oluyor bu arabaya kendi kendine? Kalkıyor mu, iniyor mu? Ne yapıyorsun kendi kendine? Allah Allah, hareketlere bak. Sana bir haller oldu bugün ha. Scania'ya bir haller oldu. Abi benim havluyu da eve götürttürdüm ya yıkansın diye. Evet, yola çıktım. Şimdi bir saatlik bir yolum var. Bir saatlik bir mesafemiz var. Buraya ilk geldiğim zaman ne olmuştu biliyor musunuz? Şu ileride bir köprü var. O köprüden bu tır geceydi yine böyle bir saatte. İlk defa geldiğimde dedim ya bu köprüden burası çok zor dedim ya herhalde. Karanlıktan mı ne? Böyle inip bakmıştım yani geçer mi geçmez mi falan. Ondan sonra geçmişti ya. <laughs> Öyle bir şeyim, hikayem vardı yani burada. Şu köprüden. Bu muydu? Ha, tabii bu köprü. Şuradan yüksekte kalıyor ya. Yokuş yukarı gidiyoruz yani yüksekte kalıyor. O yüzden böyle bir tereddütlü yaklaştım. Buradan otobana bağlanacağız. Ondan sonra da bir yerde daha mal indireceğiz. Ondan sonra güzel böyle o sevdiğiniz yeni tarzda. Bu arada o tarzı sevdiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Kamp videolarını. Benim hoşuma gidiyor. Ben çekerken çok eğleniyorum. Sizlerden de çok güzel olumlu geri dönüşler aldık. Ortam sesleri konusunda falan. Tamamen hani o akşam kamera açık olmasa bile tırdaki hayatım, gece yaşantım aynı o şekilde. Perdeleri çekince burası benim kamp alanım olmuş oluyor. Her şeyimi yapıyorum. Eğlendiğim bir kamp alanım olmuş oluyor. Tam ev denilmez çünkü. Evimiz diye kabul ediyoruz ama yine de bizim bir kamp alanımız burası. Kamp yapmış oluyoruz aslında. Bunun başka bir tarifi yok. Aa, buradan sapmayacaktık herhalde ya. Bakalım buradan mı? Evet buradan. İleriden Graz'a döneceğiz. Doğru gidiyoruz. Evet, yola devam edelim. Kampta görüşürüz. Evet arkadaşlar, malı indirdik. İşimiz bitti. Şimdi Kalsdorf Vedel'a doğru yola çıkacağız. Saatimiz şu anda 22.14. İşimizi bitirdik. Yola çıkacağız. Buradan sonra ya gece buranın ambiyansını sevmişsiniz. Ben de dedim ki madem sevmişler o zaman biz de böyle gece bir ambiyans yaratalım ışıklarla falan. Işık beni biraz rahatsız ediyor ama yapacak bir şey yok artık. Işıklarımızı açalım. Işık demişken. Ekmek vardı zaten biliyorsunuz. Ekmeği indirdik. Ondan sonra şimdi işimiz bitti. Arkada boş paletler falan var. Ne kadar indirdiysem o kadar alıyorum buradan.
Sol tarafta Shell var. Shell akaryakıt. Akaryakıt demişken biraz sonra firmaya gideceğim işte. Şimdi bizim firmaya doğru gidiyorum. Orada uyuyacağım. Oradan da yakıtımı alırım. AdBlue yakıt falan alırım. Ondan sonra bugünlük işim biter. Graz seferini tamamlamış olurum. Yarın da artık geri dönüş. Yarın yine erken saatte büyük ihtimal başlarım işe. Ama ne yükleyeceğimi falan bilmiyorum. Allah ne verdiyse yükleyeceğiz. Gece sürüşü ETS'ciler bizleri izliyor. Buradan selam olsun. ETS'ciler gece sürüşlerini seviyorlar. Ortamın, ışıkların ambiyansını falan, böyle sesleri o kadar dikkat ediyorlar ki tırın seslerine falan böyle çok şeyler seviyorlar, hoşlarına gidiyor. Tırın sesi, işte camı açınca lastik sesleri, efendime söyleyeyim gece tırın ışıkları, ortam, iç aydınlatma, ambiyans ışıkları. Adamlar hastalar ya. Ciddi söylüyorum, bu ETS var ya, hastalık derecesinde böyle insanı bağımlı yapıyor. Bu arada benim bu omzum falan gerçekten çok ağrıyor. Niye bu kadar ağrıyor anlamadım. Ters bir hareket falan mı yaptım? Paletleri iterken zorladım mı? Zaten bu sol tarafım biraz sıkıntılı. Anlam veremiyorum niye böyle oluyor. <laughs> Arkada da gitar file var, tamam mı? Üst yatağın orada. Gitar böyle öne doğru çıkmaya çalışıyor. File onu kapatıyor. Dumbbell'ları yukarı koyma demişsiniz. Onlara bir yer arıyorum. Şey yapacağım herhalde. Bizim bu yanlarda gözler oluyor ya. Onlara koymayı düşünüyorum, avadanlıklara. Ya da şeye, yine aynı tarafa. Sağ taraftan açılmıyor da yatağı kaldırıp oraya da koyabilirim. Suyum falan var işte. Daha bugün geçtim tıra. Bugün günlerden pazar günü. Hemen eşyaları attım yani, süpürme fırsatım olmadı. Evden eşim bir şeyler yapmıştı böyle milföy hamuruyla içi biberli ve sucuklu böyle şeyler yapmıştı. Küçük küçük üçgen poğaça tarzında milföy hamurundan. Onları yedim de kırıntı falan oldu. Toparlayamıyoruz ama tırı temiz tutuyorum yani, onu <laughs> söyleyeyim. Geçen şey, eşim beni almaya geldi. Benim araba serviste miydi? Neredeydi? Şeylere dedim gel dedim, otur dedim, çık dedim. Çıktı böyle içeri bir girdi. O arada kağıt kürek işlerim vardı. Dedi çok temiz dedi tutuyorsun dedi ya, gerçekten şaşırdım dedi. Dedim yani <laughs> temiz tutuyoruz. Burada yaşıyoruz yani. Çok hayatımızın çok büyük bir kısmı burada geçiyor zaten. Yani saat olarak haliyle temiz tutmamız lazım. O da ayakkabısıyla falan binmişti. Dedim yani diyecektim de dedim şey yapmayayım. Çünkü daha önce birkaç kere de öyle binmişti, <laughs> uyarmıştım. Dedim ayakkabılarını çıkartıp öyle bin dedim. Hani yanda yerler var. Oraya ayakkabılarını koyuyorsun. O şekilde hani binersin diye birkaç kere öyle şeyimiz olmuştu. Ondan sonra sildim orayı. Şimdi orası dikkatimi çekti. Herhalde iyi silememişim. Hala izler var. O gün de hava biraz yağmurlu muydu neydi bilmiyorum. İzler var, dikkatimi çekiyor. Ya sonuçta burada yatıyoruz falan. Hatta şu çöp olayına da bir şey bulmam lazım. Çöpü ağzını bağlayıp dışarıya falan koymam gerekiyor. O işler önemli ya, çöpü atma olayları. Of, bugün de sol kolum ağrıyor, omzum ağrıyor. Nasıl yemek yapacağım bilmiyorum. Ama herhalde güzel böyle, elim de lezzetlidir ha bak. Şimdi biriniz burada olsa birinize bir yemek yapsam bir gün yapacağım.
Bir takipçime burada bak güzel fikir ha. Vallahi benim kafa çalışıyor ya. Böyle aklıma güzel şeyler geliyor. Burada sizinle muhabbet ederken. Bazıları diyor ki ya burada kendi kendine konuşuyorsun. Hani güzel oluyor falan. Biz de seni dinliyoruz, muhabbetine ortak oluyoruz. Ya kendi kendime konuşuyormuş gibi hissetmiyorum ya, ne bileyim. Kendimi daha çok böyle hani daha böyle rahat hissediyorum. Hani video açıkken o etkileşim geçiyor herhalde. Sizden de bana geçiyor ki o yüzden öyle bir şey olmuş olabilir. Evet, şimdi geldik bu arada bizim yatacağım yere.